Herkese merhaba, ben Halil Can, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine temelden yetenek sınavına hazırlık dersi yapacağız ve bu dersimizin yedincisini yapıyoruz. Eğer ilk defa temelden yetenek sınavına hazırlık dersine denk geliyorsanız yukarı kartlara bırakıyorum. Daha önceki ilk altı derse oradan ulaşabilirsiniz. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Daha önceki derslerimizde sizle işte tek ses zaten çalışmıştık. Ee, büyük iki, küçük iki, büyük üç, küçük üç, tam dört, tam beş, büyük altılı, küçük altılı çalışmıştık. Bugün de büyük yedili ve küçük yedili aralıkları çalışacağız. Daha sonra yine videonun sonunda mini bir sınav yapacağız. Yani bu öğrendiğimiz bütün ikili seslerden mini bir sınav yapacağız. Bakalım kaçta kaç yapıyorsunuz, ne kadar doğru, ne kadar yanlışınız oluyor. Onları göreceğiz. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu da aşağı yorumlar kısmına yazarsanız da sevinirim. Orada ben de görmüş olurum. İleriki aşamalarda siz de ne seviyede olduğunuzu görmüş olursunuz. Bugün büyük yedili, küçük yedilileri önce bir çalışacağız. Daha sonra dediğim gibi gördüğünüz bütün aralıklardan mini bir sınav olacağız. Artık diğer derslerimizde yavaş yavaş üç ses çalışmalarına geçmeye başlayacağız. Şimdi büyük yedili dediğimiz aralık zaten aralık kurmayı biliyorsunuz. Bunu konuşmuştuk. Nasıl kurulduğunu da biliyorsunuz. Daha önceki derslerimde de anlatmıştım ama onu kaçırmışsanız yukarı yine kartlara bırakıyorum. Orada aralık bilgisi, hangi aralık nasıl kuruluyor, oradan onları da görebilirsiniz. Onlara ulaşabilirsiniz. Önce büyük yedili yapalım. Mesela do, si. Yedili dememizdeki sebep yedi ses olması. Do, re, mi, fa, sol, la, si. yedi tane ses var. Do, si e, büyük yedili. Do, si bemol küçük yedili. Çünkü si'ye bemol koy, yani yine si dememiz lazım. Bazı arkadaşlar şunu soruyor. La diyez desek olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü o zaman altı ses oluyor. Do, re, mi, fa, sol, la. Si bemol dememiz gerekiyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si bemol. Küçük yedili, e, do, si büyük yedili gibi düşünebiliriz. Şimdi do, si basıyorum. Tekrar basıyorum. Bir daha basıyorum. Vermeye çalışın. Verebilen arkadaşlar bir denesin. Na, na, do, si. Büyük yedililer genelde oktava gitme meyili vardır. Mesela do, si, do, do. Çünkü yarım ses vardır. Oktava gitme hissi yaratıyor bizde. Mesela tekrar basıyorum büyük yedili. Do, si. Na, na. Büyük yedili. Başka bir büyük yedili basıyorum. Bir daha basıyorum.
Na, na, la, sol diyez. Başka bir tane daha basıyorum. İyi dinleyin, bir daha basıyorum. Na, na, re, do diyez. Dediğim gibi bazı arkadaşlarınız belki bunu duyabilir. Çünkü yarım ses var. Yani re, do diyez, re, re oktava gitme hissi yaratıyor. Onun için oktav gibi duymanız ilk başta normal. Ona dikkat edin. Ee, ama bol bol çalışın. Şu şekilde çalışın. Bastınız mesela. Başka bir tane daha basıyorum. Na, na. Bunu önce basın. Dinleyin. Na, na. Sonra kontrol edin. Sonra na, na. Bir de basarak aynı anda vermek için. Çünkü atlamalı bir aralık olduğu için bazen duysak da veremeyebiliyoruz. Çünkü e, duymak tamam, duymamız gerekiyor ama verirken de e, bu nasıl diyeyim ağız yapımızı, o aralığı düşünmemiz, onu verebilmemiz gerekiyor. Sadece duymamız yetmiyor bazen. Onun için de atıyorum do, si uzak bir aralık duyup verememe olayı olabilir. Onun için onu da şöyle çalışın bol bol. Na, na, do, si. Do, si olarak değil, direkt na, na çalışabilirsiniz. Na, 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 na. Oturun sürekli na, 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 na. O aralığı piyanodan aplikasyonlar var, uygulamalar var, indirip sürekli o aralığı çalışın. Ya da na, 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 na. Bunu vermeye çalışın. Dediğim gibi atlamalı olduğu için duysanız da vermekte zorlanabilirsiniz. Aynı şey küçük yedili için de geçerli. Mesela na, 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 do, si bemol, na, na. Tamam. Başka bir tane basıyorum. Na, na, re, do, na, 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 na. Bu şekilde na, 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 na piyanodan alarak çalışabilirsiniz. Başka bir tane daha basıyorum. Na, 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 la, sol, na, na. Bu şekilde yedili aralıkları çalışabilirsiniz. Başka bir küçük yedili daha basıyorum. <clears throat> Na, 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 sol, fa, na, na. Zaten yedili sorabilecekleri aralıklar bellidir sizin ses aralığınıza göre. En fazla muhtemelen re, do diyez sorarlar. Yani şu aralıkları çalışmanız yeterli. Büyük yedili de örnek veriyorum ya da küçük yedili de. Re, do diyez, re, do diyez, na, na, re, do, na, na, re, do diyez, re, do, do, si, do, si bemol. Ee, işte nerede? Si, e, la diyez, si, la, e, la, sol diyez, la, sol. Yani re, do, si, la. Bu üç süne çalışabilirsiniz. Onun haricindekileri yani mi'ye çıkacaklarını ya da sol'e ineceklerini sanmıyorum. Çünkü aralık ki büyük yedilide sormaya da bilirler ama sorarlarsa bir tane sorabilirler. Bakalım verebiliyor musunuz denemek için bunu da sorabilirler. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi çalışırken de tek tek çalışın. Na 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 na. Başka aralığa geçiyorum mesela. Na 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 gibi çalışmaya özen gösterin. Yedili aralıkları bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi duyum farklı, verirken zorlanabilirsiniz. Şimdi bir bir sınav yapalım sizinle. Önce bir e, tek ses soracağım birkaç tane. Hem kulağınız alışsın hem sesiniz alışsın diye. Sonra şimdiye kadarki öğrendiğimiz çift sesler. Yani neredeyse çift seslerin tamamını öğrendik. Büyük iki, küçük iki, büyük üç, küçük üç. Tam dört. Artık dört, eksik dört onlara girmeyeceğim. Çünkü zaten diğer aralıkların renkleri geliyor. Duyumlarınız olacaktır. Tam beş gördük. Büyük altılı, küçük altılı, büyük yedili, küçük yedili. Bütün aralıkları görmüş gibi olduk sizinle. Ve bu bütün iki sesler artık bitti. Yavaş yavaş artık üç seslere geçeceğiz bir sonraki videolarda. Onun için de her dersin sonunda küçük küçük böyle mini denemeler yapacağım ki kendinizi görün diye tek sesle başlayacağım. Ha ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yeni bir internet sitesi açtık. Sizlere faydalı olacağını düşünerek açtık. müzik teorim nokta com. Altta açıklamalar kısmında da linkine ulaşabilirsiniz. Orada sizler için faydalı olacak içerikler üretmeye çalışacağız ve sizlerle beraber aslında bunu yapacağız. Ee, üye olmanız gerekiyor ama tamamen ücretsiz. Hiçbir ücret yok. Sitede her şey komple tamamen ücretsiz. Ee, orada ben blog yazıları yazacağım. Mesela sorularınız var. Yetenek sınavına nasıl girebiliriz? Nasıl akademisyen olabiliriz? Ee, ya da müzik öğretmenliğine nasıl girebiliriz? Güzel sanatlardan mezun olmamız gerekiyor mu? Böyle bir şart var mı? Gibi kafanızda sorular var. Bunları yorumlarda da soruyorsunuz falan. Ben bunlarla ilgili blog yazıları yazacağım. Bunları oradan takip edebilirsiniz.
Ayrıca forum olacak sitenin içinde ve en çok işinize yarayacak o. Çünkü sınav zamanı çok fazla e, yanlış bilgi ya da eksik bilgi oluyor. Bir sürü yerden araştırıyorsunuz bir şeyleri. Yanlış ya da eksik bilgiler olabiliyor. Bu sitede bu bilgilerin tamamını toplamaya çalışacağım. E, forum kısmını ikiye böldüm. Biri yetenek sınavına hazırlananlar, biri de yetenek sınavını kazanmış ve üniversitelerde okuyanlar. Sınava hazırlananlar kendi içinde orada başlıklar açabilirsiniz, yazışmalar yapabilirsiniz. Tamamen sizin için yapılmış bir site. Atıyorum kimler hangi okulda sınava girecek. E, atıyorum üniversiteyi kazanmışsın, biri Samsun'da, biri Ankara'da okuyor. Ankara'ya gidip orada bir dinleti yapmak istiyorsunuz, konser vermek istiyorsunuz ya da orada başka bir işiniz var. Oradakilerle iletişime geçebilirsiniz. Ya da bir kitap alacaksınız, bunun P D F'i eksik ya da ulaşamıyorsunuz. Onlara ulaşabileceksiniz. Sınavlar hakkında bilgiler alabileceksiniz. Ben de orada yorumlar yazacağım. Kendiniz de merak ettiğiniz başlıkları açabilirsiniz ya da hakim olduğunuz başlıkları açabilirsiniz. Ve en önemlisi yetenek sınavı tarihlerini o sitede yayınlayacağım. Hangi okul hangi tarihte yetenek sınavı yapıyor? Girip sınav dönemini oradan görebileceksiniz. Bunun için de üye olmanız gerekiyor. Ücretsiz üye olup girin. Çünkü herkes gelsin istemiyorum. Yani gerçekten bu işi merak eden, bu işi yapacak kişiler gelsin ve biz bize orada e, merak ettiklerimizi yanlış bilgi olmadan, eksik bilgi, bilgi kirliliği olmadan oradan ulaşalım istiyorum. Onun için siteye de üye olabilirsiniz. Sizin için faydalı olacaktır o site. Şimdi sınava geçiyoruz. Tek sesle başlıyoruz. Evet. Şimdi ısındık. Tek sesi bence hepiniz zaten full verdiniz. Şimdi çift seslere geçiyorum. Karışık olarak soracağım çift sesleri. Kaç tane doğrunuz, kaç tane yanlışınız var? Onları da yazarsanız sevinirim. Sizlere işte büyük iki, küçük iki, büyük üç, küçük üç, tam dört, tam beş, büyük altılı, küçük altılı, büyük yedili, küçük yedili on tane aralık var. Bu on aralıktan çift ses soracağım. Her birinden e, birer tane soracağım. Toplamda on tane olacak. Ya da her birinden ikişer tane soracağım. Toplamda yirmi tane çift ses sormuş olacağım. Bakalım yirmide kaç yapıyorsunuz? Lütfen onları da aşağı yorumlar kısmına yazın. Başlıyoruz. Bir daha basıyorum. Na, na, do, mi. Büyük üçlü bir aralık. Do, mi, na, na. Hangi aralıkta hatanız varsa kağıt kalem alın yanınıza, not alın. O aralıklar üzerine daha yoğunlaşarak çalışın.
Na, na, do, la, büyük altılı. Na, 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 re, mi, büyük ikili. Na, na. Devam ediyorum. <clears throat> Bir daha. Na, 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 fa, la bemol, küçük üçlü. Bir daha basıyorum. Na, na, re, sol, tam dörtlü. Na, na. Bir daha. Na, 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 si, do, na, na, küçük ikili. Bir daha basıyorum. Na, na, do, sol diye, pardon, ya da la bemol, do, la bemol, küçük altılı. Na, na. Bir daha basıyorum. Na, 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 la, sol, büyük yedili. Na, na.
Na, na, re, la. Tam beşli. Na, na. Bir daha basıyorum. Na, na, do, si bemol. Küçük yedili. Na, na. Devam ediyorum. Bir daha. Na, na, mi, fa. Küçük ikili. <clears throat> Na, na, si, mi. Tam dörtlü. Si, mi. Devam ediyorum. Na, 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 re, si. Büyük altılı. Bir daha basıyorum. Na, na, do, re. Büyük ikili. Do, re. <clears throat> Na, na, la, mi. Tam beşli. Na, na, re, fa. Küçük üçlü. Bir daha basıyorum. Pardon, yanlış aralık bastım. Bir daha basıyorum. Bu yanlıştı.
Bir daha basıyorum. Na na si la diyez. Büyük yedili si la diyez. Bir daha basıyorum. Na na fa la büyük üçlü na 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 re si bemol küçük altılı <clears throat> ve bir daha basıyorum. Na na la sol küçük yedili. Evet. Tamamını sordum diye düşünüyorum. Eksik yoktur. Gözümden kaçan yoksa. Eğer varsa eksik onu da yazabilirsiniz. Bir tane falan belki vardır ama tamamını verdim diye düşünüyorum. Yani yirmi tane çift ses yaptık sizlerle. Bakalım bu yirmi tane çift sesten hangileri doğru, hangileri yanlış, kaç doğru, kaç yanlış var. Lütfen onları aşağı yorumlar kısmına yazın. Ee, eğer beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız, bana ulaşmak istiyorsanız da Instagram açıklamalar kısmında Instagram'ın linki var. Oradan bana ulaşabilirsiniz, beni takip edebilirsiniz. Ya da bu tarz içerikleri kaçırmamak için, yani temelden yetenek sınavına hazırlık dersleri, temelden dikte dersleri ya da biraz önce yaptığım gibi müzik teorim nokta com diye bir internet sitesi açtık. Bu tarz duyurular olacak. Başka derslerimiz gelecek. Bunları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor ki artık bildirim geldiği zaman, yani yeni video geldiği zaman size bildirim olarak gelecek ve işinize yarayacak videoları kaçırmamış olacaksınız. Onun için kanala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videoları da beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar.